Nerede bu Kıvanç Yamaç? Onlara zehirli jelibon yedirip saçlarını keseceğim. Kıvanç'la Yamacı hemen bulmam lazım. Makas geliyor. Buradalar işte.
Oha.
Kıvanç Yamaç. Kıvanç Yamaç. Cadı teyze geldi gene. Cadı teyzenizi özlediniz mi bakayım? Aa, sizin saçınızı kesebilir miyim?
Hayır. Gene sihir yapacak bize.
Ay eyvah, izin vermiyorlar saçını kesmeme. En iyisi önce zehirli jelibondan yedireyim, bayıltayım, öyle keseyim saçlarını. Tamam tamam, ben sizin saçınızı kesmekten vazgeçtim. Size çok güzel renkli jelibonlar getirdim. Yok, sihirli değil bunlar.
Yes.
Hadi yiyin. Güzel güzel ağzınız tatlansın bakayım. Evet yiyin hadi çocuklar. <laughs> Heyecanlandınız mı?
Biliyorsun.
Ne?
Biliyorsun.
Gülüyorum size, sevindirmek istedim. Size jelibon getirdim. Ha, yeşilinden en zehirlisi yeşiliydi. Turuncudan yiyor o da. O da küçük zehirliydi ama o da küçük olduğu için bence yeterli ona. Oh yiyin yiyin, afiyet olsun size. Afiyet olsun, jelibonları yiyin. Bunlar çok güzel jelibonlar. Şimdi bayılsınlar. Makasımı alayım da bir yerden başlamam lazım. Bayıldılar mı acaba? Hala yiyorlar. Ha, ah, ah, gittiler. Oh oh oh. Şu küçük hala bayıldı. Heh, tamam. Yemeğe devam ediyor ama bayıldığı yerde. Hemen hemen Yamaç bayılmışken saçından biraz alalım. Fark etmesin ama bize. Ay şöyle arkada kocaman saçı var. Ondan ha, kocaman saçına bakın arkadaşlar. Ondan biraz aldık, sıra Kıvanç'ta. Oh ne güzel arkasında dönmüş. Bir sürü kesebilirim şimdi.
Ne oluyor?
Ah, ah. Keselim keselim keselim. Keselim keselim keselim. Oh kalkınca şöyle.
Abim ne yapıyorsun?
Bunlar inşallah hemen uyanmazlar. Anneleri gelmeden de kaçmam lazım. Hmm, böyle. Oh kestim saçlarını. Bakın arkadaşlar, beğenecek misiniz? Kıvanç'ın da saçını kestim. Bakın bakalım. Biraz daha kesmem lazım. Heh, tamam oldu işte. Kıvanç Yamaç. Uyanabilirsiniz. Jelibonu beğendiniz mi çocuklar?
Beğendik. Değişik şekerli bir tat vardı.
Beğendiniz mi? Nasıl bir şekerli? Heh, Kıvanç iyi oldu böyle. Saçlarını çok beğeneceksin teyzeciğim. Çok güzel oldun bence. Şimdi bir de Yamaca bakayım dur.
Yani.
Yamaç sen de böyle çok güzel oldun. Saçınızı çok beğeneceksiniz. Bence gidin bir aynaya bakın çocuklar. Bayılacaksınız saçlarınıza.
Ne yaptın bize cadı teyze?
Bir şey yapmadım. Sadece biraz makasla saçlarınızı kestim.
Git. Ben de seninkini gezeceğim. Nerede makas?
Sadece biraz saçınızı kestim çocuklar. Baksana ne güzel oldunuz.
Keltoş olduk.
Hayır keltoş değilsiniz. Çok güzel uzattım saçlarınızı ya. Yamaca baksana saçlarına. Hala jelibon yiyor. Ne kadar beğenmiş jelibonu.
Seni anneme söyleyeceğim.
Hayır beni sakın annenize söylemeyin. Hayır çocuklar hayır hayır söylemeyin beni annenize. Beni annenize söylemeyin. Hemen krem getirip kafanıza süreceğim. Saçlarınız yerinize gelecek, tamam mı?
Sana inanmıyorum cadı teyze. Ben saçlarımı istiyorum.
Yamaç bana inanıyor. Yamaç saçlarınızı geri getireceğim. İnanın bana. Annenize sakın söylemeyin. Sakın annenize gidip söylemeyin beni.
Söyleyeceğiz.
Sakın. Bak çıkıyor saçlarınız. Neden bana böyle kötü davranıyorsunuz? Ben sadece size şaka yapmak istemiştim. Yamaçla Kıvanç. Bir daha sakın beni annenize söylemeyin. Bak saçlarınız geri geldi.
Söyleyeceğiz.
Hayır beni annenize söylemeyin.
Söyleyeceğiz.
Anneniz beni bu evden kovar yoksa.
Söylemeyeceğiz.
Cadı teyzenizi istemiyor musunuz bu evde?
İstiyoruz.
Biz anneme söyledim.
Yamaç bana kötü davranma.
Ama söylemeyeyim.
Yamaç hayır. Beni annenize söylemeyin. Gidiyorum ben.
Ben de söylemeyeyim.
Gidiyorum ben zaten.
Hayır, sana sihirli da
<coughs>
Pokus pokus.
var.
Annem niye gelsin?
Çocuklar ne oldu burada? Anneciğim ne oldu?
Cadı teyze geldi. Saçımızı kesti. Geri bir tane krem sürdü.
Hani saçınız duruyor kafanızda?
Daha yeni krem sürdü.
Anne telefonu burada.
E, cadı teyze size jelibon mu getirdi?
Evet.
Nasıl bir jelibon bakayım ona?
Bak. Bak.
Aa, bu nasıl bir jelibon? Çocuklar size zehirli jelibon getirmiş cadı teyze. İnanmıyorum, yediniz mi? Hemen koca bir bardak süt için bakalım zehrini alsın. Bir daha neden inanıyorsunuz? Geçen sefer de geldiğinde size kötü davranmıştı. Çilek yedirmişti. Zehirli mandalina yedirmişti. Ona nasıl inanırsınız çocuklar? Kıvanç sen büyüksün. Sen nasıl inandın ona? Hala yiyorsunuz onun jelibonunu. Yemeyin. Bak zehirli, üstünde zehirli yazıyor. Bakın.
Bakayım.
Bak bak. Zehirli olandan getirmiş size. Bir daha sakın inanmayın. Kimsenin verdiği bir şeyi de yemeyin.
Ben onları, onun telefonunu döküyorum.